Kim benim adımı lekeliyor? Delikanlı gibi çıksın ortaya yoksa küfür edeceğim.
Biz neden bahsettiğini anlamadık.
Ayrıntılı anlatayım mı?
Mahir kardeş bak şimdi.
Lan kardeşin, nereden kardeşin oluyorum ben senin? Hop hop.
Hop hop yavaş ol. Geri bas, geri bas! Geveze!
Hiçbiriniz de ısım değilim. Bu işin arkasında kim varsa öğrendiğim gün sülale...
Mahir, derdin neyse konuşalım. Ben senin yanındayım.
Bilip de saklayan,
Abi, Dalyan abi arıyor, acilmiş.
ucu kime dokunuyorsa, kenarında kıyısında kim varsa, ben nefes aldığım sürece gün saysın. O kadar.